Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha doğru sözlü kim vardır diyor Rabbimiz. Allah nazarında sözün bir kıymeti varsa insanlar için veya insanların yaptığı, söylediği sözün bir kıymeti varsa bu söz Allah'a çağrıysa kıymetlidir. Allah buna değer vermiştir. Bütün peygamberler de insanları Allah'a çağırmak, Allah'a iman etmeye ikna etmek üzere gönderilmiştir. Sözlerini söylemişler, konuşacaklarını konuşmuşlar, Rableri tarafından desteklenmişler ve insanları iman etmek, inkar etme arasında da serbest bırakmışlardır. Davet Allah nazarında sözü en kıymetli kılan şeydir. İnsan Allah'a çağırdığı oranda, Allah'ın dinine çağırdığı kadar kıymetlidir. Bütün peygamberler de bu işi yapmışlar ve bu yolun yolcusu olan davetçiler de kıyamete kadar bunu yapacaklardır. Davet zaman içerisinde, zamanın şartlarına göre değişiklik arz edebilir. Ama davetin en yalın hali konuşmaktır, konuşabilmektir. Bundan dolayı sözün değer gördüğü ortamı oluşturmak gerekir. Söz sulh ortamında değer görür. Silahların konuştuğu bir ortamda insanların söze kulak vermesi, söze itibar etmesi mümkün değildir. Müslüman için en verimli ortam sulh ortamıdır. İnsanlar ne kadar kargaşadan uzak olurlarsa, ne kadar silahların gölgesinden uzak olurlarsa, kaostan ne kadar uzaklaşırlarsa söz o kadar değerli olacak. Söz düşünebilenler için bir değer ifade edecektir. altı yüz on yılında başlanan İslam daveti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cebrail Aleyhisselam tarafından desteklenmesiyle beraber on sekiz yıl boyunca Hudeybiye'ye ulaştığımızda bin dört yüz kişilik bir topluluğa ancak ulaşabildik. Ama altı yüz yirmi sekiz yılında bin dört yüz kişiyle gittiğimiz Hudeybiye'den sulh ortamıyla geri döndükten iki yıl sonra on bin kişilik bir orduyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethe gitmiştir. on sekiz yılda bin dört yüz kişiye ulaşmamıza rağmen iki yıllık sulh ortamında on bin kişilik bir ordu toparlanabilmiştir. Müslümanların Sulh ortamında geliştiğini bilen kafirler, zalimler, İslam topraklarını sürekli kargaşa içerisine, kaos ortamına sürüklemek isterler. Müslüman topraklarında sapık fikirlerin, şiddetin, kaosun, kargaşanın hakim olmasını isterler ki sözler değersiz olsun, alimlerin, peygamber varisi alimlerin sözleri kıymetsiz olsun, insanlar düşünemesinler. Sadece korkunun egemen olduğu bir toplulukta hangi tarafta durursam canımı kurtarabilirim endişesi içerisinde yaşasınlar. Onların istediği düşünce, hayat bundan başka bir şey değildir. Hem bu zalimler İslam topraklarını kan ve gözyaşına, kan gölüne çevirirler, gözyaşına boğarlar. Hem de bu kan ve gözyaşının sebebi İslam ve Müslümanlardır diyerek ahmakları aldatmaya çalışırlar. Oysa ki İslam sulh ortamında gelişir. Çünkü hak olan davanın kargaşaya ihtiyacı yoktur. Ancak batıl dava sahipleri kaos ve kargaşa ortamında kendi müntesiplerini diri tutabilirler. İnsanları düşünceden ne kadar çok uzaklaştırırlarsa o kadar kendilerine ait kılabilirler, kendilerini destekletebilirler. Bundan dolayı şu İslam alemine son yüz yıla baktığımız zaman Müslümanların içerisinde bulunduğu bu kargaşanın, bu kaos ortamının neticesinde sapık fikirlerin, zalimlerin istekleri doğrultusunda gelişmesi onların amaçlarına hizmet etmiştir. Biz Medine gibi bir devlet kurduğumuzda zalimlerin ve kafirlerin bizim topraklarımızda yapabilecekleri şey ancak münafıklıktır. Bundan başka bir şey yapamayacaklardır. Onun için davet dediğimiz, dava dediğimiz, Allah'a çağırmak dediğimiz şey şiddetten beslenmeyendir. Şiddet ortamından uzak durandır. Siz şiddeti davet gibi gösterirseniz, insanları ötelemeyi, insanlara hakaret etmeyi, insanları bu dinden uzaklaştırmayı davet gibi görürseniz, neticesinde birileri senin dil şiddetinden eline silah tutturulan fiili şiddete dönüşmen için elinden geleni yapacaktır. Sana silah da verecektir, mühimmat da sağlayacaktır, medya desteği de verecektir. Yeter ki sen fıtrata hitap eden o davet dilinden uzaklaşasın. İslam temiz fıtrat dininden, sözünden uzaklaşasın ve bu neticede zalimlerin sözlerinin yükseldiği, herkesin birbirini itham ettiği, sözün değerinin kalmadığı bir ortam oluşturulsun istenir. Öyleyse kardeşlerim, biz Allah'a çağıracağız. Müslümanlardan olduğumuzu açıkça söyleyeceğiz.
Konuşmaktan çekinmeyeceğiz. Çünkü zalimler bizi konuşmaktan alıkoymak istiyorlar. Konuştuğumuz zaman sözün insanların fıtratında var olan etkiye tepki vermesinden endişeleniyorlar. Yıllarca küfür içerisinde olmuş birilerinin bir gün iman etmesinden korkuyorlar. Biz her halükarda susturmaya çalışsalar da konuşmaya devam edeceğiz. Ama Müslümanca konuşmaya devam edeceğiz. Salih amel işleyerek konuşmaya devam edeceğiz. Özümüz, sözümüz doğru olarak, bir olarak insanları Hakka, Allah'a, Resulüne davet edeceğiz. Bu uğurda mücadele edeceğiz. Sözümüzün değerli olması, Allah'ın bizi değerli kılması ancak ve ancak salih amel işleyerek Allah'a çağırmamızdan başka bir şeyle olmayacaktır. Kim ki kendine çağırırsa, kim ki batıl davasına çağırırsa, kim ki hak görüntü adı altında sapkın fikirlerine çağırırsa, Allah gün gelecek onları denizin ortasına atılmış bir çer çöp gibi kıyıya vuracaktır. Hak söz kalacak, batıl yerle yeksan olacaktır. Hak gelecek, batıl zail olacaktır. Öyleyse hakkın Müslümanların dilinde daima yükselerek konuşulması, anlatılması, aktarılması gerekmektedir. Konuşmaktan, söylemekten, davetten çekinmemek lazım. Eğer biz de susarsak, biz hak davamızı konuşmazsak, birileri ahlaksızlığını, batıl sözlerini, sapkın fikirlerini özgürce haykırabiliyorsa, ahlaksızlıklarını hürriyet naraları adı altında savunabiliyor, bu uğurda bedel ödeyebiliyorsa, biz Müslümanlar olarak hak sözü, Allah kelamını, Allah'a çağırmayı canımız pahasına en üstün gaye olarak görmek zorundayız. Allah'a çağıran ve salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha doğru sözlü hiç kimse yoktur. Allah da bizi doğru sözlülerden eylesin. Bizi dava ehli, davet ehli kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.